Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'da nasıl bedava UC alabileceğinizi göstereceğim. Bu video bir VPN taktiği videosudur. Bu videodan 900 UC, ondan sonra bir tane paraşüt, bir tane silah deseni, bir tane set ve bir tane çanta ve onun yanında bir tane de şapka alabileceksiniz. Çok güzel silah deseni, çok güzel çanta, çok güzel set, çok güzel paraşüt ve idare eder bir şapka. Bir de 900 UC var zaten. 900 UC en önemli kısmı bence. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şu an benim emeğimin karşılığı olarak videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Like atmanız için bir 5 saniye bekliyorum. Tabii ki de o zaman da bir abone olup bildirimleri açarsanız da çok güzel olur. Bekliyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Speedify VPN, bakın şuraya yazıyorsunuz. App Store veya Google Play'e ücretsiz bir uygulama zaten arkadaşlar. Speedify VPN. Bakın en başta çıkıyor zaten. Speedify Fast Reliable VPN diyor. Aç dedik. Size burada şimdi bir tane şey gelecek. Bir tane şey gelecek dedim. Bir tane ekran gelecek. Kaydol falan filan, paralı maralı diyeceksiniz ama paralı değil arkadaşlar. Oradaki bölümü en sona getirin. Sonra orada ücretsiz hakkınız var. Onu kullanacaksınız arkadaşlar. Şöyle sol üstten şu tuşa basıyorsunuz. Sonra sunucuya tıklıyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. Hollanda ve Hong Kong'un arasında veya üstünde Hindistan bulabilirsiniz. Hindistan Bank'la oraya 18, 21, 22 fark etmez. Zaten doluluk oranına göre sizi bir tane sunucuya atıyor. PUBG Mobile'a giriyorsunuz. Sesi kısacağım çünkü sesten telif yeme şeyimiz var. Telif yiyoruz sesten. Ve kanalı etkiliyor. Şimdi arkadaşlar bakın, dinleyin beni çünkü yorumlarda soruyorsunuz. Sol üstte başlarının yanında eğlence parkı var ya, eğlence parkının hemen sağında kupa bölümü var. Kupa bölümüne tıklıyorsunuz. Ondan sonra bonus challenge'a giriyorsunuz. Bakın şu an aktif, daha 5 saat devam edecek ve saat şu an kaç? 11.58. Bakın kayıtlar biletle oluyor. Biletleri UC ile alabiliyorsunuz veyahut bir tane beleş alma yolu var. Beleş alma yolunu en sonunda göstereceğim. Şimdi ödülleri gösteriyorum. Biraz bekliyoruz tabii ki VPN'le bağlandığımız için. Şimdi 100 UC paketi, 300 UC. Bakın ikişer defa alabiliyormuşuz lan, 900 değil 200, 600, 800. Aşağıda da yuh bir dakika 1800 UC alabiliyorsunuz. Yaklaşık bu da zaten 70, yuh 210 lira UC alabiliyorsunuz. Galaxy M16 A4, bir dakika. Oo, paraşüt güzel lan. Yuh. Cidden çok güzel. Bonus challenge giriş kartı 100 puan alabiliyorsunuz. Bunu zaten kolay arkadaşlar. Bu da zaten set çok güzel. Cobalt Storm. Abi aşık oldum lan. Çanta çok güzel. Çantayı fotoğraflara ekleyelim de zaten sonra videonun kapağına koyabilirim. Bunları da ekleyeceğim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Kapak yapacağım çünkü birazdan. Ve şimdi size nasıl bilet alabileceğinizi göstereceğim. Bilet almak çok kolay arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan da çıkıyoruz ve bu ödüller her hafta yenileniyor. Her haftaya girdiğinizde ben sizi bilgilendireceğim. Nasıl kostümler, nasıl şeyler gelecek onlardan haberdar edeceğim. Hiç merak etmeyin, efsanevi şeyler geliyor. UC miktarları hiç değişmiyor. Ben hiç maç girmedim bakın. Bu sezon bu hesapta hiç maç atmadığım için bana ödül vermiyor. Siz illaki 3, 4, 5, 10, 20 maç atmışsınızdır. Ona göre bakın bronzdan elmasa kadar, bronzdan taça kadar bir tane giriş kartı alabiliyorsunuz her hafta. Sonra bu gümüş para ve BP miktarları gittikçe artıyor her kademeniz arttığında. Ondan sonra taşta iki tane giriş kartı veriyor. Tabii ki de gümüş para ve BP miktarları da artıyor. Aslında 3 tane veriyor. Fatih'te de herhalde 4 tane falan veriyordur giriş kartı. Şimdi arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Burada biraz bekliyoruz yine. Canım sıkıldı. Hadi lütfen ama. Please. Yenile. Bu ne lan? Battle Shop. Tamam bir dakika bekliyorum. Neyse şey söyleyeceğim işte. Her hafta yenileniyor arkadaşlar. Help kısmından da ihtiyacınız olan şeyleri görebilirsiniz. Yani ihtiyacınız dedim, yardımcı olabilecek yerleri görebilirsiniz. Ben şu an bundan iki tane girebiliyorum ve videonun sonunda da zaten bedava UC aldığımı göstereceğim. Kanıtlı demiştim bu videoyu başladığında. Kanıtını da ekleyeceğim sonuna. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. 100 UC aldığımı göstereceğim. Gösteriyorum. Şimdi görüşürüz.
Mail yoluyla size gelecektir oyun içi olarak dedi. 325 puanım da kaldı bu arada. Bak şimdi girdim mesajlar bölümüne, UC dedi. Ala tıklıyoruz ve UC'mizi alıyoruz.
Bakın UC'mizi aldık. SS de alayım arkadaşlar. SS de önemli bir şey çünkü.